Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. I N N Tycoon'un yeni bölümünde birlikteyiz. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir önceki bölümde bayağı geliştirmeler, dizayn geliştir değiştirmini de yapmıştık. Şimdi dostlar şöyle bir durumumuz oldu. Ee, biz mümkün oldukça işletmemizi, yani tavernamızı, inimizi büyütmeye çalıştık. Ee, biraz değişik bir dizayn sistemimiz oldu ama çok kötü değil. Oyun alanımızı koyduk. Buraya müzisyenimiz geliyor, çalgı çengi yapıyor. İki tane barımız böyle karşılıklı. Hatta bu barımızı biraz yerini değiştirebiliriz belki. Böyle de iyi, sıkıntı yok. Şu arkadaş e, biliyorsunuz masalara bir güç veriyor satışlarında. Bus, busluyor diyeyim. E, mutfağı biraz daha büyütüp buraya birkaç malzeme daha koyduk ki mutfaktakiler yetişsin. Garson aldık, aşçı aldık vesaire. Bakalım. E, bir de kraliyet ziyareti, yani bütün fiyatlar artı elli yükselecek sevgili dostlar. Bu arada gördüğünüz gibi kış fırtınasında yaşadığımız sıkıntılar da baş göstermeye devam ediyor oyun içerisinde. Bu arada bu game room çok güzel oldu abi. Buna çok mutlu oldum ben. Ekstra bize bir kazanç sağlıyor. Bahşiş, tip vesaire bunlardan da şeyler yapıyor. O yüzden güzel abi. Ama e, bu odayı bence biraz çoğaltmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü dostlar şimdi bu odada iki tane biz koyduk ama birebir giriyorlar. İki, e, iki müşteri aynı anda giremiyor. O yüzden bu arada yatakları da büyüttük dostlar. Onu da hatırlatayım. Gördüğünüz gibi kırk, e, kırk iki altın alıyoruz. Hepsi de aynı şekilde. Odaları da şöyle ufak ufak süslemeler de bıraktım. Bunları ben temizlerim. Şimdi tipimiz mipimiz var mı? Abi biz hala e, nüfusta bir sıkıntı yaşıyoruz. Mutlulukta. Bu işi tam bir halledemedik. Aslında nedenini de çok
Conquella.
anlamış değilim.
Conquella.
Dur bakalım. O sorun bir daha çıkarsa tıklamaya çalışacağım. Tam dört bin lira kadar çıktık altın kazancı olarak. O güzel oldu. seksen dokuza kadar düştük bu arada. Bir sıkıntı, sıkıntı baş gösteriyor bir şeyler. Bir sıkıntı baş gösteriyor gibi.
Conquella.
Erik. Ee, ben çok isterim senin şey yapmanı ama canım kardeşim, sana nasıl bir şey yapalım biliyor musun Erik? Erik, Erik, Erik. Sana nasıl bir şey yapak? Biliyor musun? Ah, sana böyle bir şey yapacağım. Alanı büyüteceğim. Sen de istediğin gibi at koşturabileceğim. Bütün maliyetler, maliyetler düşsün. Maliyetler düşsün lakin bunu da buraya koymayı unutmayalım. Peki. Dostlar, bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Okey. Buraya da malzemeyi bu malzemelerden koyacağım. Tamam mı? Evet. Başka bir şey var mı? Şu an için yok. Şimdi dostlar, şöyle bir sıkıntımız var. E, mutfakta hala bazı sıkıntılar yaşıyoruz biz. O işi çözemedik. Ama ben diyorum ki buradaki malzemeleri de ben buraya getirsem masalara yemekte bir sıkıntı yaşar mıyız? Dağıtımda. Mesela bu masalara herhangi bir yetim, yemek şeyi gitmiyor. İşte sıkı-, en büyük sıkıntı o. Hepsine gitmiyor abi. Burada bir sıkıntımız var. Yani şu alan belirlemese çok daha güzel olacak. Alayım. Devam edelim. Maliyetleri düşürme şeyi seçmiştik bu arada. Ee, çorba morba bunlar düşük maliyetteler şu an. Peki yataklar düştü mü? Düşmez mi? Düşmez mi? Yataklar bile düşmüş. Ya buradan geçebilirler mi bilmiyorum. Buraya koyamıyoruz, tamam mı? Buraya koyabilirim ama. Yatakların maliyeti düştüğü için basıyorum şu an.
Buraya biri gir- girebiliyor mu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bunda kırmızı bir işaret var abi. Tamam, girilemiyor. Anlaşıldı. Şey yapalım. Açalım. Açmayalım pardon. Bunu tamam, yatağı, yatağı da koyacağım buraya şimdi ben. Ey. İn, oyunun adı İn abi. Biz de in, incin top oyunu yapıyoruz şu an. Pekala. Buraya bir giriş yok. Okey. Buraya giriş sağlayabilmemiz için şöyle yapacağız. Hatta bunu böyle bırakayım. Bu buraya getirdiğim zaman ne kadar yer kaplıyor? Kaplamadığı bir yer var mı? Ya kesinlikle kaplamadığı yerler oluyor. Ha, o biraz biraz sıkıntı dostlar. Tamam, bunu buraya alacağım abi. Bir dizayn değişikliği daha yapıyoruz. Zor, zorunlu dizayn değişikliklerimiz. Kalsın. Ee, burada üç masaya çıktı. Yok, olmadı abi. Şimdi benim üç şey koyma gibi bir avantajım yok. Abi. Ee, bar, bar koyabiliriz aslında da. Çok büyük sıkıntı değil ama bunu da yükselt bu arada. Kör ne kadar yer kaplıyor? Buraya koyarsam hepsini kapsıyor. Okey. Ama bunun kapısını kapatmıyor değil mi? Herhalde kapatmaz. Dur bakayım çıkabilecek mi? Çıkıyor. Çok daha rahat çıkıyor. Dizaynda biraz sıkıntılarım var. Ee, onu bir çözeriz artık. Bunu bir şekilde halledeceğiz.
Tipler, tipler, tipler. Yani şunu geliştirdikçe şey gelişse hiçbir sıkıntımız olmaz biliyor musunuz? Bunu geliştirdikçe şey sıkıntım olmaz aslında. Alanı büyütse hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bu arada ucuz yataklarda yatanlar da var. Ee, yataklarımızda bayağı yatıyorlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Yataklar iş yapıyor abicim. doksan yediden seksen sekize kadar geriledik yine. Bir yerde bir sıkıntımız var. At, kırmızı gördük.
Conquella.
Kanka sen de çalışsan. Niye çalışmıyorsun babam? Erik. Oğlum gittikçe düştü. Alanımız daralınca gittikçe düştük. Çok ilginç. Mutluluğumuz gittikçe düşüyor bu arada. Bir dakika abi. Siz burada daha mutluysanız şöyle bir şey yapabiliriz yani. Biz buraya kaydırırız abi. Sıkıntı yok yani o konuda. Buraya kaydırırız hepsini. Aşk olsun. Hiç sıkıntı yok. Biz hepsini kaydırırız buraya. Mutfak harıl harıl çalışır. Babacım. İyi la iki üç kuruş geri veriyor. <laughs> Odayı yık odayı. Odayı yıktık ama buralarda değil, dur. Bütün aşçılarımız burada değil mi abi bizim? Dışarıda aşçımız var mı? Bekleyen. Zannetmiyorum. Kişi çok sinirlenmiş. Bunlara şu an atılım yapamıyoruz.
Abim bahşiş bırakanlara bir öpücük. Şimdi ben aşçıyım ama çalışamıyorum diyen var mı? Yok. Kadar. Hepinize hemen hemen malzeme yerleştirdik buraya. Babalar. Dediğiniz gibi tıkır tıkır çalışıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Garson sayımızı bir tık arttırabiliriz. Aşçı sayımız okey. Temizlik okey. Banyo, Ozan hepsi on sekiz. Okey. Garson sayımızı arttırdık abi. Bir tık daha koyduk garson. Şimdi buradaki yemek, e, şeyleri her yere yayılıyor abi, tamam mı? Yani bir alanı kapsadığını düşünmüyorum diyecektim ama. Yok, buraya da veriliyor mesela yemek. Yemek buraya geliyor mu abi mesela? O da önemli. Şu masalara yemek gelecek mi? Şu masaya ucu, ucundan dokunduğu için geliyor. İçecek. İçecek. Kazancımızı çok az arttırdık galiba. Ee, tipler, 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 tipler. Bahşişler, tipler, bahşişler, tipliye. Bu arada ilk defa bir kadının girdiğini gördüm ha. Bunlar içici. Bunlar içiyor abi. Okey. Buradaki bütün gücümüzü, mutfak gücümüzü buraya kaydırdık. Bu tarafa aldık. Bütün mutfak gücümüzü. Şu an biraz puan biriktirelim. Bu başları bir toplayayım abi. Hazır elimizdeymişken yükseltsek mi diyeceğim ama yaşarız. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bir, bir tık daha şey koysak, Aman kimse düşmesin. Kimse delirmesin. İyi, iki kişi aynı anda ban yapabiliyor. Oyundaki gibi değil. Oyunda birebir giriyorlar. Oyun odasına. Şu üç masa sadece içmelik abi. Ee, sadece içiyorlar. Ama ben buraya bir bardağı koyabileceğimizi düşünüyorum dostlar. Buraya bir bardağı koyabileceğimizi düşünüyorum. Bu arada yemek işini bir çözelim. Abiler domuz yapıyoruz artık. Domuz da satıyoruz. Domuzu nerede satsak? <laughs> Allah sizin. Ya şu biraz dandirikten olmuş, kötü olmuş. Ee, hoş olmamış da yapacak bir şey yok. Kanka buraya şey de koydum, tamam mı? Domuz da koydum. Artık domuz satışımız var. Domuz eti. Bacon satıyoruz artık. Kimileri için pork, kimileri için serdo. Satışımız başlamıştır. Bu arada beş bin lirayı görmemiz şaka mı? Gördüğümüz şey şaka mı? Şimdi bakın. Bir puanı verememem çok kötü biliyor musunuz? Buraya, buraya her türlü içki servisi oluyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok aslında. Ama hani ortamı daha güçlendirebiliriz tadında bir bar koyabiliriz ki arkaya da masalar atabiliriz böylelikle. Dostlar. Düşen yapraklar. Hızlı servisi bir deneriz diyeceğim de bir sonraki şeylerde bakarız ona. Şimdi buraya bir e, nasıl yapsak? Buranın gücü buraya yetiyor zaten, önemli değil. Ama bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Dur. Ablam, e, şunu şöyle alsak var ya. Bu da hoş görür, iş görür.
Kokela.
Dur seni kovalamayacağım. Bu bütün masalara yarıyor bu arada.
Ama bunu şu ortaya bir çakarsam bütün masalara gidiyor. Buraya da hemen bir barmen. Hey barmen, bana bir bira. Hop, on dokuzuncu çalışanımız, yeni barmenimiz. Hadi bakalım. Ee, burayı da hemen bir yükseltelim. Oy, iki bin liraya çıkarttım. Burası daha yüksek. Değil mi? Doğru, aynen. <laughs> O zaman şöyle bir şey de yapıyoruz baba. Hop, yükselttik. Bir iki bin lira daha alırsak bir barı daha yükseltiriz. Ne kadar bar olursa o kadar iyi abi. Bu arada bir sürü para sesi geliyor. Tıkır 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 tıkır. Güzel. Bir sürü para sesi geliyor. Tıngır tıngır, şıngır şıngır. Kazancımız kötü değil. on dokuz çalışana ne kadar maliyet gidecek göreceğiz şimdi. Tabii ekstra malzemeler de dahil. Bu arada mutluluğumuz doksan dört. Güzel. Hemen bunlardan bahşişlerimizi toplayalım. Pam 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 pam. Bu arada kesinlikle kötü gitmiyoruz. Biraz dağınık gidiyoruz ama kesinlikle kötü gitmiyoruz yani. Allah kaydım. Dur. Bugün bitince bölümü de sonlandıracağım dostlar. Bilginiz olsun. Güzel. Bir domuz, domuz değil de tavuk mu koyabiliyorduk? At mı koyabiliyorduk? Onu da koysaydık iyiydi. Koyabiliyor mu? Hindi, hindi. Kuzu ızgara. Güzel. Umutsuz olanlar var. Ee, birkaç sıkıntımız var ama onun haricinde çok büyük sıkıntılarımız yok. Yeni yıl arifesine kesin şüpheli buluşmalar mı? Deneyim değişkenliği artı otuz. Şöhret eksi beş. Yok. Bu iyidir abi. Evet sevgili dostlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.